Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stay Dead Evolution oynuyorum. Biraz sesim grip geliyor olabilir çünkü bayağı bir hasta oldum, grip oldum kar yüzünden. Dışarı çıktım. 2 saat eve gelemedim. Bir hasta oldum. Şu anda bunu da çekmek istedim. Şu an saat 4 falan gece. İnşallah sesim adam gibi geliyordur. Ben konuşamıyorum çünkü. Hastasın niye çekiyorsun diyeceksiniz. Canım istiyor arkadaşlar. Canım sıkılıyor evde. Bir çekeyim dedim. Oyun çok değişik bir oyun. Türünün derken ilk defa böyle bir oyun gördüm ben. Grafikleri tam film gibi. Ama oyun oynanışı fazla güzel değil ama tutorial'ı ben oynadım. Play diyeceğim şimdi. Tutorial'ını geçmiştim. Bunlar ne? Bruce film. O ne ya? Place this. Yama. Ha, başladık. Şimdi şu kontrol derken şu bak geçti. Çubuk tuşları var ya. Şimdi ben anlatamadım, hemen şey oldu. O çubuk tuşlarıyla vuruyorum arkadaşlar. Çubuk adını da unuttum şimdi ya. Ah evet. Şöyle vurabiliyorum da yanlış bastım. Aa, yine yanlış bastım. Oo. Bizim enerjimiz bitmek üzere. Ben bir şuna bir combo yapayım. Aa, olmadı. Hani komboyu şu an yaptım. Şöyle bir combo, iki combo yapabiliyorum. Daha fazlasını... Aa bak yanlış bastım. Olmadı. Aynen. Aldık mı bunu? You win. Kazandın diyor. Şimdi geçtik arkadaşlar, hani şey var ya. Söylemeyi unuttum onu. WASD değil, şey tuşları var ya, yön tuşları, onlarla oynuyor oyun. Geçelim buraları. Aa, bu kim? Tipe bak. Bak bak bak, tipe bak. <coughs> Bir combo yaptım. Ah, ah kaçtık. Abi. Aa, yanlış bastım, çok kötü. Evet. Tüh, rezil.
Bak ya. Gripim oynayamıyorum. Kaçırdık. Tüh. Heh. Aa. Öleceğiz bu adama ya. Bir daha şey yememem lazım. Dayak yemem lazım. Yanlış basmıştım. Oo güzel. Allah kahretmesin. Ah. Allah belanı vermeye. Şunu bir combo yapayım. Bir tane daha. İlk kim vurursa o alıyor. Ben şöyle bir combo yapayım da o da. Aldım. Çok kolay bir oyun ya. Bu kadar niye bu kadar kolay oyunu anlamadım. Biraz daha zor olsa aslında daha güzel olurmuş. İblis diyor. Herhalde oyunun şimdi başındayız ya, ondan biraz kolay gibi. Bu ne? Allah tipe bak. Bismillah ya. Kaçırdım. Allah Aa. No more energy, game over. Abi yapma ya. İsten devam edeceğim. Atmıyor en azından, o güzel. O canın ben dolduğunu zannediyordum. Ondan kolay. Skip diyelim, şunu döveceğim ben bu sefer. Kaçırdım. Kaçırdım. Abi gözünü seveyim, kaçırıyorum ya. Artık biz vursak. Allah belanı. Oo, adam bizi felç etti. Ah kaçırdım yine. Bu ne abi, adam yüzdür vuruyor ya. Bırak. Şşt, adam tipe bak, Allah kahretmesin. Gülüyor maymun. Ben bu adamı dövmeden bırakmam bu oyunu. Bırakmayacağım bu oyunu. Çok ya skip de şu breaker diyor. Aa bu sefer vurabildik. Abi Allah belanı vermesin. Salak. O da kaçtı sanırım.
Biz vursak güzel olacak aslında. Abi gözünü seveyim artık vur. Bıktım şu adamın vurmasından. Biz basacağız herhalde buna ya. Bir kombosu var bunun. Triple combo. Hiç vuramadık ki adama. Ondan böyle vuruyor bize. Gözünü seveyim ya. Of. Ha tamam. Biraz sanki öğrendim. Allah kahretmesin. Vuramadık. Ah. Evet. Evet basabildim. Ah. <coughs> Yine kazandı ya. Şey yapacağız. Öğrendik biraz, yine güldü maymun ya. İnşallah sesim çıkıyordur biraz ya. Oyun sesini de bayağı kıstım. Zaten oyun sesini ne yapacaksınız? Fazla bir şey yok oyunda. İlk saldırıyı bu sefer biz yaptık. Tamam, ben kombosunu çözdüm bunun. Vurabiliyoruz artık. Kaçırdım. Kahretmesin. Ah, yedik yine. Yedik yine. Püh. Çok dayak yiyoruz bu iblisten. Güzel. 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 Bir tane daha gelir misin? Gelmezsin. Bir combo yapabilir miyim? Evet. Ah, yapamadık. Yok. Yine bir dayak yiyorum ben bundan. Evet. Kaçırdım, lanet olsun.
Ya bu ne yapıyor bu adam Allah için ya? Böyle kavga mı edilir? Yavrucuğum sen salak mısın? Öyle vurulur mu bir adama? Bak yine aynı şey. Bu adam harbi diyorum geri zekalı. Gram beyin yok bu adamda. Ulan vursana onun vurduğu gibi. Bak yine vuramadım. Allah belanı vermesin ya. Tam değişik kombinasyonları var ha. Konuşabildik. Bak bak basın. Ya. Yine dayak yiyoruz ya. Gitti. Yine yedim. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapacağız biz bu adamı? Kolay dedik. Gördük ebesinin amını. Şuna bir combo yapsam. Yok bu adam harbi, bunun beyninde soru var. Bir tane tuttur bari. Deniyor. Bak yine tuttuk. Salak lan bu. Vallahi geri zekalı. Hele şükür. Vur bir tane daha. Kaçırdım. Tüh. Bak mal yine kaçırdı. Yine kaçırdım.
Ah, vuramadık. Bu sefer vurdum. Ama adam damage değmiyor. Allah kahretmesin. Vur bir tane daha. Güzel. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Ah, iki tane basınca da dayak yiyoruz. Bu ne lanet? Nasıl bir şey o? Bak ya. Bu sefer bunu dövmem lazım. Sıkıldım artık bu adamdan. Komboyu biraz sanki çözdüm. Bir tane daha vur. Ah! Bir tane kaldı. Şu an Allah belanı vermesin ya. İlk defa bu kadar ilerlemiştim. Of. Yine dayak yedik adamdan. Allah aşkına yapma ya. Yine geldi. Bu sefer bunu döveceğim. Her türlü bak, izleyin. Aa, kaçırdım. Vururdum güzel ona. Bir tane vur. Bir tane daha. Bir tane daha vurur musun? Vuramazsın. Son anda vurdum be. Son anda. Kaçırdık. Allah. Ya kaçtı. Bir geçir bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha vurur musun? Yok. Aa, of of. Gözünü seveyim, geçir şuna bir tane ya. Bir tane daha. O güzel, bu sefer sanki dövüyoruz adamı. Şu an konsantre oldum oyuna.
Ah, kaçırdım. Kaçırdık. Hadi. Baba adam harbi salak ya. Ben bununla oynamam ama bunu salak. Ah, kaçırdım. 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 Lan son bir tane kaldı, hadi be. Bak mal, vallahi mal ya. Ben mi yanlışlık yapıyorum, bu adam mı salak? Hep kaçıyor benden. Artık geçirsek şu adama. Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya Rabbi ya. Bak mal oğlum mal. Var geri zekalı bu adam. Kaçırdık. Ah, dayağı yedim mal ol. Sövdürecek illa. Geç şu adamı, beni sinir etme. Bak ya. Ah, son anda. Oh be. Ne oldu lan? Maymun. Son anda gidiyordum. Oyun başına böyle bunu yapacaksın. You win. Ama benim canım kalmadı hiç. Bakalım. Ne diyor bu? Ha. Bu kim? Bu maymun kim Allah için? Öldük. Bunları zor geçeriz ya. Deneyelim ama. Neden olmasın değil mi? Aa, iblise Allah kahretsin. Hayır. Şu skip'ten güzel. Oyundan çıkmadı masa üstüne. Yama mı? Hah. Vur şuna bir tane be. Kaçırdık. Yine kaçırdım. Kaçtık bu sefer, güzel. O güzel. Bacağını vuruyoruz.
Oo, bu çok kolay oldu sanki. Ne oldu lan? Allah'ım. Al maymun tip. E biz bunları oynadık ya. Oynadık biz bunları ya. Gözünü seveyim. Böyle kavga mı edildi? Maymun musun sen ya? Şöyle combo. Komboları yapalım üst üste. Bir daha. İki combo üst üste. Aa, bitirdik adamı. Adam felç. Yalnız ben bunları öldürdüm. Hepsini yendim. 3 tane var. Başka da yok. Ya başlarım iblisini senin ha. Şunu bir kere daha yapayım. Zaten inceleme ilk bakış videosu. Umarım sesim güzel gelmiştir ya. Bu adamı şimdi zor döveriz ha. Ah. Eşek gibi canavar bir de adam ya. Son anda. Kaçırdım of. Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya. Salak bak, geri zekalı bu adam. Harbi diyorum mal bu adam. Ben mi yanlış oynuyorum? Vur bir tane artık.
Ah, sıçarım böyle oyuna ya. Bu ne ya? Maymun gibi şu tipe bak. Geç, sinir etme insanı. Geç. Arkadaşlar oyunu beğenmedim. Salak gibi yapmışlar oyunu. Hiç. Üçüncü iblise geldik. Hiç vurabildiğimiz yok. Adam vuruyor vuruyor. Yapıyoruz yapıyoruz. Hiç bize geçmiyor. Hep defans yapıyoruz. Kombosunu gösteriyor. Yapıyorum aynısını. Hiçbir şey yaramıyor. Maymun yine gidiyor. Vuruyor alttan. İşlemiyor. İlk bakış videomuzdu. İnceleme videomuzdu. Biraz geç kaldık oyuna. Eskiden çıkış tarihine bakmadım ama videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Hastayım. Ondan sesim böyle geliyor. Biraz kötü gelebilir. Kaç kere söyledim. Sonra demeyin. Tamam hadi. Bay bay.